Gün ve tarih programımızdan saygılar, sevgiler. Muhterem izleyicilerim, bugün sizlerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bazı kesitleri paylaşmak istiyorum. Özellikle bebekliği, çocukluğu ve gençliğiyle ilgili. Önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyuna bir göz attığımız zaman bu soyun hiçbir şekilde puta tapıcı kişilerden oluşmadığını, yani soyundan puta tapan kimsenin gelmediğini, tertemiz bir soya malik olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu Hazreti İbrahim, ondan sonra Hazreti İsmail ve Adnan'dan gelen bir soydur. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah, dedesi Abdülmuttalip, onun babası Haşim, Abdümenaf, Kusay, Kilab şeklinde 20'den fazla dedesi ismen ve sahih olarak sayılmakta ve bilinmektedir. Tabi ifade ettiğim gibi bu pak soyundan hiç kimse Allah'a şirk koşmamış, puta da tapmamıştır. Peygamber Efendimizin annesinden de aynı şekilde soyu temizdir ve zaten altı göbek önceye dayandığında Peygamber Efendimizin soyuyla birleştiğini görüyoruz. Ki Amine, onun babası Vehib, onun babası Abdümenaf, Zühre ve Kilab da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyuyla birleşmektedir. Babası Abdullah, Abdülmuttalib'in oğullarından bir tanesidir ve Şam ticaret kervanına katılarak Şam'a gitmiş, dönüşte Medine'de vefat etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha doğmadan 3-4 ay öncesinden. Medine'de çünkü onun dayıları bulunmaktaydı. Dayılarının yanında vefat ederek orada toprağa verildi Medine'de.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhterem izleyicileri, eski mukaddes kitaplarda, ilahi kitaplarda Efendimizin gerçekten vasıfları ayrıntılı bir şekilde zikredilmiştir ki birçok hikmetli olay meydana gelmiştir. Kitaplarda veya rivayetlerde, alimlerin rivayetinde Peygamberimizin doğumu ile ilgili olağanüstü haller, Peygamberimizin vücudundaki peygamberlik işaretleri ve onun kimin soyundan hangi beldede geleceğine varıncaya kadar bu kutsal metinlerden tespit edilmiş idi. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca veya doğmadan önce bu belirtiler çeşitli Yahudi alimleri ve Hristiyan alimleri tarafından, din adamları tarafından, elbette ben gerçeklerini kastediyorum, gerçeği bilenleri kastediyorum, bir şekilde efendim tespit edilmiş olduğunu biliyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzüne gelince, annesinden doğunca yeni bir yıldız doğacağını biliyordu alimler. Dünyanın her tarafından görüldü, yeni bir yıldız doğmuştu. Bütün alimler ayrı ayrı dediler ki, bugün ahir zaman peygamberi efendim dünyayı teşrif ettiler. Dünyaya geldiler diye herkes onun doğduğunu biliyordu. Ayrıca <clears throat> İran'da 1000 yıla yakındır hiç sönmeyen bir ateş var idi. Bildiğiniz gibi İran'da ateşperestlerin ikamet ettiğini o dönemlerde ve bunun çok eski bir gelenek olduğunu, dinle ilgisi olmadığı halde gelenek olduğunu, ateşe tapmanın Allah'a bir şirk olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bir ateş, kutsal bir ateş onlara göre 1000 yıldan beri sönmeyen ateş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği gece o ateşin sönmüş olduğunu. Ayrıca Kisra'nın saraylarını çeviren kalelerin burçlarından 10-12 tanesinin de yıkılmış olduğunu okuyoruz kitaplardan. Bu peygamberimizin doğum alametlerinden birisidir. Nitekim bunu yorumlayan Şam'daki alimler, Yahudi alimleri, Hristiyan alimleri denildi ki bu gece Kisra'nın sarayının burçlarından şu kadarı yıkıldı. Buna ne dersiniz?
Onlar da demişlerdir ki olanlar oldu o zaman. Ahir zaman peygamberi dünyaya geldi demek ki. O burçlar kaç tane yıkıldı ise o kadar kral ve kraliçe gelecek İran'da. Ondan sonra buralar o peygamberin ümmeti, o peygamberin de tabi olanlar tarafından fethedilip ellerinden alınacaktır. Bu onun işaretidir diye açıkça söylediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca babasız doğduğu için elbette dedesi Abdülmuttalip ona sahip çıkıyordu ama annesi hayatta olduğu için de ekseri annesiyle teşriki mesai içindeydi. Annesinin yanında idi ama Mekke'de bir gelenek var idi. Bu geleneğe göre yeni doğan çocuklar daha serin yerlerdeki annelere verilir, süt annelere verilir. Oralarda emzirilmesi sağlanırdı. Bebeğin daha sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlayabilmek için. Çünkü Mekke gerçekten sıcak ve bunaltıcı bir belde olduğundan böyle bir yola gidiliyor idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de bir aile yanına aldı. Bu ailede süt annesinin ismi de Halime idi. Muhterem izleyicilerim, Hazreti Halime'nin yanında onun memelerinden süt emdi Peygamberimiz. Herhangi bir ücret söz konusu olmadı ama o aileye Peygamberimizin dahil olması ile bereket geldi, huzur geldi, refah geldi ve efendim çok önemli değişiklikler meydana geldi aileden. Bir bakıyorsunuz hiç süt vermeyen koyunları, keçileri süt vermeye başlamış. Bir bakıyorsunuz yük taşıyamayan efendim merkepleri, hayvanları bütün merkeplerden, hayvanlardan öne geçerek güç kuvvet kazanmış. Ve her taraftan efendim o aile yok yüzü görmedi Peygamberimizi emzirdikleri müddetçe. Bu emzirme olayının devamı süresince bir de olaya şahit olundu ki bu da beyaz giysili meleklerin gelerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü yarmışlar, kalbini çıkarmışlar ve kalbini yıkadıktan sonra bir takım muamelelere tabi tuttuktan sonra tekrar geri yerine dikmişler, koymuşlar idi. Dikme tabiri bugünkü ameliyatı çağrıştırdığı için kullandım. Herhangi bir belirti, iz buna dair yoktur. Çünkü ilahi bir hikmettir. O şekilde meydana gelmiştir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı müddetçe ve süt annesi hayatta olduğu müddetçe ona hep izzet ve ikramlarda bulunmuş, ona bir gerçek anne gibi yakın davranmış ve ona itibar göstermiş olduğunu biliyoruz. 6 yaşına gelmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Annesi Amine Medine'ye gitmek istemektedir. Çünkü Medine'de çocuğunun babası Abdullah'ın mezarı vardır ve orada dayıları da vardır. Oraya gidip hem dayıları ziyaret hem de eşinin mezarını ziyaret etmek istemektedir. Ama Abdullah mezarına oğlu Muhammed'i de beraber götürmek zorunda kalmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşındadır ve bu olayı hatırlayabilmektedir. İleriki senelerde büyüdüğü zaman veya peygamberlik ona geldiği zaman bunu hatırlamaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesiyle birlikte o ziyaretleri yaptıktan sonra Mekke'ye geri dönerken Ebva denilen bir yerde annesinin aniden rahatsızlandığını ve vefat ettiğini kitaplar yazmaktadır. Ve orada vefat ettiği yere defnedilmiştir Hazreti Amine validemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Medine'ye hicret buyurduktan sonra Mekke'ye giderken, gazalara giderken, hacca giderken, umreye giderken hep annesinin mezarını ziyaret eder, dualarda bulunur, gözyaşı döker, ızdırap çeker, ondan sonra gider idi. Ve bu mezar hakkında bir olay daha biliyoruz, o da şudur. Bedir Savaşı'nda 70'ten fazla ölü vermişti müşrikler. 70'ten fazla da efendim esirleri var idi Müslümanların elinde. Bunun intikamı alınmalıydı. İntikam ateşi içinde yanıyorlardı. Ve Uhud tez geldi arkasından. Büyük bir ordu hazırlayarak Uhud'a savaşa gidiyorlardı. Ordularının içinde kadınlar da vardı ilk defa olmak üzere. 10-15 civarında kadın ordudaki müşrikleri teşvik ediyor, şarkı söylüyor, onları savaşa yönlendiriyorlar idi. Tam da Ebva'dan geçerlerken Hind binti Utbe, yani Ebu Süfyan'ın hanımı, ordudaki hanımların reisi idi. Onları o yönlendiriyor idi. Oraya gelindiğinde, orada kuyu başında konaklandığında dedi ki, ortaya bir fikir attı Hind. Durun, aklıma bir şey geldi.
Biz şimdi Muhammed'le savaşa gidiyoruz. Halbuki Muhammed'in ciğerparesi annesi işte burada yatıyor. Gelin onun kabrini açalım, onun kemiklerini alalım. Şayet Muhammed bizden birilerini esir alır veya Muhammed'i herhangi bir şekilde köşeye sıkıştırmak istersek işte bu kemikleri kullanırız. Çünkü Muhammed annesini çok sever. Bu kemikleri kullanırız. Şayet içimizden birilerini esir almışsa bu kemikler mukabili o esirleri geri alabiliriz. Veyahut da savaşta bir kayba uğrarsak bu kemiklerle o kaybımızı telafi edebiliriz. Sevinçle karşılandı. Müşrikler bayram ediyordu. Tamam, bunu yapalım. Ama Ebu Süfyan dedi ki, durun arkadaşlar. Bu işi konuşmadık, görüşmedik. Hemen mezarı eşmeye koyulmayın. Gelin bir görüşelim. Dedi ki Ebu Süfyan, biz bu kemikleri rehin alma olayını yaparsak, bu Araplarda olmayan bir adeti biz ortaya çıkarırsak, bizim de ölülerimiz başkalarının yanında. Her yerde ölü büyüklerimiz var. Onlar da bizim büyüklerimizin kemiklerini çıkarırlar, bize karşı kullanırlar. Bunu yapmayalım dedi ve bu olaydan vazgeçilmek suretiyle efendim Uhud Savaşı'na devam etti müşrik ordusu. Tabi annesi vefat ederken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili çok rüyalar görmüş, çok alimlerden de uyarılar almış idi. Onun ileride peygamber olarak geleceğini adeta biliyor idi. Ölmeden önce, vefat etmeden önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çağırarak ona ileride büyük bir insan olacağını, kendisinin de isminin kıyamete kadar onunla birlikte anılacağını ve oğluna sarılarak bunları tembih ederek hayatını orada vermiş idi. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedesinin himayesinde, yani Abdülmuttalib'in himayesinde yetişmeye başlayacaktır. Abdülmuttalib'in himayesindeyken Necran kadısı ve Necranlı rahipler Mekke'ye gelmişler idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi otururken gördüler ve üzerindeki nübüvvet işaretlerini, peygamberlik işaretlerini tanıdılar ve Abdülmuttalib'e tembih üzerine tembih yaptılar. Bu çocuğu iyi koruyun, bu çocuk ileride peygamber olacak. Efendim, bu çocuk ahirete kadar, kıyamete kadar bu ümmetin önderi olacak. Aman bunu iyi gözleyin çünkü Yahudiler ve Hristiyanlar bu çocuğa düşman olacaklardır diye tembih etmişler idi.
Efendimiz 8 yaşına gelmiştir. 8 yaşına geldiğinde dedesi Abdülmuttalip de vefat etmiştir. 80 yaşındadır. Efendimiz Abdülmuttalib'in himayesinden sonra onun vasiyeti gereği amcası Ebu Talib'in yanına gitti ve onun himayesine girdi. Ebu Talip de çok severdi yeğenini ve o da sağdan soldan duymuştu Efendimizin ileride peygamber olacağını. O titizlikle onu yetiştiriyordu. Bir gün Şam'a ticaret kervanı ile birlikte onu da birlikte götürmek gerekti peygamberimizi. Şam'a kadar gittiler. Orada kervan halkına ziyafet veren Rahip Bahira elbette bir şeyler sezmişti demek ki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sorguya çekti, vücudunu inceledi ve onun ileride peygamber olacağını Ebu Talib'e söyledi ve bunu sakın Şam'da sağa sola götürmeyin. Çünkü Yahudiler bunu görürse öldürmeye kalkabilirler. Bence bu çocuğu hemen geri döndürüp Mekke'ye götürün demek suretiyle onun hayatını orada kurtarmış olduklarını, yani Yahudilerin tasallutundan kurtarmış olduklarını görüyoruz. Efendim vakit süratle geçiyor. Halbuki ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlik dönemini de bitirmek istiyordum. Daha Hazreti Hatice validemizle evlenilmesi, efendim Kabe'deki Hacer-i Esved taşının yerine konulmasında büyük bir ihtilafı nasıl önlediği ileri görüşlülüğüyle ve çobanlık yaptığı vesaireyi de anlatacaktım. Ama vaktimiz burada sona ermiş olduğundan bu kadar satır başlarını size takdim ettikten sonra programımızı sonlandırmak istiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.